Cenab-ı Allah Hud suresinde diyor ki, andolsun biz insana tarafımızdan bir rahmet tattırıp sonra bunu kendisinden çekip alsak, önce bir rahmet mesela bolluk veriyor, zenginlik, sağlık, sıhhat veriyor. Fakat sonra çekip bunu kendisine alsak imtihan için, kuşkusuz o artık umudunu kesmiş bir nankördür.
İsyana gider çünkü.
Allah'a isyan ediyor. Niye böyle yapıyor? Kim verdi onu sana?
Allah.
Kim aldı?
Allah verdi. Kim alıyor? Allah alıyor. E ne oluyorsun?
İnşallah.
Değil mi?
Evet.
Çok doğru.
İnşallah. Ve andolsun kendisine dokunan bir sıkıntıdan sonra ona bir nimet tattırırsak, bu sefer de kuşkusuz kötülükler benden gitti der. Çünkü o şımarıklık böbürlenendir. Kendisi yaptığını düşünüyor. Mesela kanser oluyor. Diyor en iyi hastaneye gittim diyor.
Evet.
Muazzam tedavi uyguladım diyor. İşte falan bilmem ne otundan yedim diyor. Falan ilaçlar aldım diyor. İlaçların etkisinden diyor şey gitti benden diyor. Hastalık gitti diyor. Sen hastalığı Allah götürdü.
Evet.
Ve de şımarıyor, böbürleniyor. Bu sefer televizyonlara çıkıp o şımarıklığını göstertiyor.
Evet.
Evet, kibirli bir şekilde Allah şükredeceğini.
Allah'a hamd edeceğine tabii bu diyor bilimin başarısı diyor.
Evet.
E, bilimi kim yaratıyor? O ilaçları kim yaratıyor?
Evet.
Değil mi?
Evet.
İnşallah.
İyileşmene kim sebep oluyor en baştan?
Tabii. Tabii. yüz on altıncı ayette dillerinizin yalan yere nitelendirilmesi dolayısıyla şuna helal buna haram demeyin. Bu sahtekar hocalar oluyor ya.
Evet.
Durduk yere şu haramdır, şunu yapmayın, işte şunu seyretmeyin, şunu etmeyin.
Hocam evet, sonra size bir sorum olacak izin verirseniz bununla ilgili.
Evet. Evet, evet. Evet. Çünkü Allah'a karşı yalan uydurmuş olursunuz diyor. Kur'an'da açık bir hüküm yokken, Peygamberimizin böyle bir beyanı yokken, değil mi?
Evet. Evet.
Şüphesiz Allah'a karşı yalan uyduranlar kurtuluşa ermezler diyor. Bak dillerinizin yalan yere nitelendirmesi dolayısıyla yani demek ki dili yalana alışık sahtekarlar var. Gece gündüz yalan söylüyor.
Evet.
Adın ne desen yalan yani. Sağa dönüyor yalan, sola dönüyor yalan. Klasik sahtekar. Din adamlarının böyle tiplerine karşılaşıyoruz değil mi?
Evet. Evet. İnşallah.
Bak Allah onun için diyor ki dillerinizin yalan yere nitelendirmesi dolayısıyla alışmış adam. Şuna helal, buna haram demeyin. Kendi kendinize fetva çıkartmayın diyor Allah.
Evet.
Yalan uydurmayın. Çünkü Allah'a karşı yalan uydurmuş olursunuz diyor.
Çok doğru. Ne kadar ne kadar doğru.
Tabii. Şüphesiz Allah'a karşı yalan uyduranlar kurtuluşa ermezler diyor.